Merhabalar arkadaşlar, ben Erkan Öz. Bir Dünyanın Haberi programında daha tekrar birlikteyiz. Artık havalar iyice ısındı ve muhtemelen birçoğunuz ya sıcak yörelere gittiniz, tatil yörelerine, engeller olsa da, ya da memleketinize gittiniz daha serin yerlere. Umuyorum keyfiniz, sağlığınız yerindedir arkadaşlar. Goldman Sachs'ın, dünyanın en büyük yatırım bankalarından biri olan Goldman Sachs'ın müşterilerine yayınladığı son bir raporu var arkadaşlar. Onu ele alacağız. Burada Goldman Sachs özetle diyor ki ekonomi politikalarındaki belirsizlik, enflasyon beklentileri, reel faizlerde düşüş ve gelişmekte olan ülkelerden gelecek taleple altın ve gümüşün fiyatları önümüzdeki 3, 6 ve 12 ayda ciddi yükselişler gösterecek diyor. Hemen ayrıntılara bakalım. Diyor ki Goldman Sachs, genel olarak resesyonların ardından ekonomik politikada belirsizlik defansif varlıklara talebi arttırıyor demiş ve şurada ekonomik politikalar belirsizlik endeksini örnek göstermiş. Bakın endeks yükselmiş. Bunun arkasından şu anda biz şurada 4 faz göstermiş ve bunu 2008 krizine uygulamış. Ve demiş ki biz şu anda faz 2'deyiz. Yani politika değişimi zamanındayız. Politika değişimi sırasında diyor yükselişler başlar diyor. İşte burada dip noktadan altının yükselişi başlamış ve 2011 yılı içerisinde tepe noktaya ulaşmış. Ve şu anda 2'deyiz, 3'e geçeceğiz demiş. Bu grafikte de koyu mavi altının fiyatı, gri 5 yıllık reel faizler, açık mavi ise 5 yıllık reel faizlerin ileride nasıl olacağını gösteren tahmin. Reel faiz dediği de faizin oranından enflasyonun düşülmesiyle elde edilen rakam ve bunlar ters şekilde çevrilmiş. Yani bunlar arttığı zaman aslında azalıyor faiz, yani eksiye doğru gidiyor manasında. Altın fiyatı da bunları takip ediyor arkadaşlar ve önümüzdeki dönemde de bu faizlerin, reel faizlerin düşeceği öngörülmüş ve altının da ona paralel olarak yükseleceği öngörülmüş. Tabii altın talebinin büyük bir kısmı dünyada gelişmekte olan ülkelerden geliyor. Çin, Rusya, Türkiye, Meksika, Nijerya, Endonezya, İran ve benzeri ülkeler altına hem devlet olarak, merkez bankaları olarak hem de halk olarak, Hindistan'da bunun içine katmak lazım, büyük talep gösteriyorlar ve bu talebi de Goldman Sachs demiş ki işte düzelme sürecinin başlayacağını hesap etmiş. Yani ekonomik düzelme, ekonomide V şeklinde toparlanma olacağını ve bu şekilde gelişmekte olan ülkelerin de üretimlerinin artacağını, GDP yani bir yıllık üretimlerin artacağını, bakın şuradaki çizgili grafikte tahmin ettiğini belirtmiş. Bu artışla beraber tabii altına ve tabii gümüşe de talebin artacağını varsaymış. Bütün bu faktörleri bir araya getiren Goldman Sachs 3 ay için altında hedef olarak 1800 doları vermiş. 6 ay için 1900 dolar ve 12 ay yani bir yıl içinde 2000 dolara çıkacağını düşündüğünü söylemiş. Gümüş için de aynı hedefleri 3 ay için 19 dolar, 6 ay için 21 dolar ve 1 yıl için 22 dolar olarak belirlemiş. Tabii bunu 2008 ile karşılaştırdığımızda aslında bütün bu faktörler ekonominin V şeklinde toparlanacağı ve yeni bir CVD-19 dalgasıyla karşılaşmayacağımız düşünülürse bu şartlarla olumlu bir senaryo. Ancak 2008'e göre de aşağıda kalan bir senaryo. 1800 dolar olursa altının fiyatı 3 ay içerisinde 31,1 grama bölünür ons fiyatı, gram fiyatını bulmak için. 3 ay içinde altının gram fiyatı 57,9 dolar olur. Bu da 395,88 TL olur. Bir yıl içinde 2000 dolar olursa da gram fiyatı TL olarak 439,87 TL olur. Tabi bu bugünün kurlarıyla hesap ettiğimizde bu şekilde oluyor arkadaşlar. 6.84'ten. Fakat bu altında bir yılda sadece %14 artış olacağı anlamına geliyor. Bu çok aslında küçük bir senaryo arkadaşlar. Çünkü altın 2008 krizinde ilk bir yılda %42 artmıştı. %14 değil %42, yani burada öngörülenin 3 katı artmıştı. Sürecin tamamında 2 yıldan biraz uzun bir sürede de %150 artmıştı. Gümüş de aynı şekilde Goldman'ın şu anda verdiği senaryoya göre 23.6 artacak ve bir yıl sonunda gümüş fiyatı 4.84 TL'ye çıkacak. Oysa yani gram fiyatı, oysa gümüş 2008 krizinde bir yılda %67 kazandırmıştı. Sürecin sonunda 2 yılın biraz üzerinde de %381 kazandırmıştı. Yani Goldman'ın senaryosu olumlu fakat küçük, aslında çok yumuşak bir senaryo olarak da kalmış. Şu anda 1755 dolarlara tırmanınca altın tam büyük bir çanak yapmış oldu. Yani teknik analiz formasyonu olarak konuşuyorum. Yani 2011 yılından 2020 yılının başına kadar büyük geniş bir çanak yapmış oldu. Bu çanağın dibi de 1050 dolarlarda gördüğünüz gibi. Yani çanak formasyonu olunca çanağın dibinden yukarısına kadar Fark ne kadarsa bir o kadar daha altın fiyatı ya da her neyse çanak formasyonu yapan yükseleceği düşünülür. Burada 700 dolarlık bir fark var. Demek ki bu altın fiyatı en az 2400 dolarlara doğru, 2400-2500 dolarlara doğru gidecek demektir. Tabi burada senaryoyu bozabilecek bir şey var. Ekonominin verilen desteğin yetersiz kalması sonucu çökmesi, yeni bir çöküş yaşaması, altında, gümüşte, bitcoin'de ve borsada yeni bir satış dalgası olması veya CVD 19'da meydana gelebilecek yeni olumsuz gelişmelerle yeni bir çöküş yaşanması ve aynı senaryonun gündeme gelmesi. Belki böyle bir şey olursa bu altın çanak formasyonun yanına küçük bir çanak daha yapabilir şöyle. Ve o zaman da bu bir kupa formasyonu olur. Bakın şöyle olur. Ve yine aynı 700 dolarlık fark fiyatın üzerine konulması gerekir. Tabi gecikmiş olur bu yükseliş. Bu arada Goldman'ın altın ve gümüş için olumlu senaryo yazdığı gün Bitcoin için de çok olumlu bir haber geldi. CoinDesk'in konuya yakın 3 ismini açıklamadığı kaynağa göre dünya finansal teknolojiler ve ödemeler devi PayPal 325 milyon müşterisine doğrudan, tabi başta Bitcoin olmak üzere birçok kripto parayı alma, satma ve cüzdanlarda saklama hizmeti sunmaya hazırlandığını bildirdi. Bu haber doğruysa Bitcoin'e çok olumlu katkı yapacaktır arkadaşlar. Zaten şu anda bile katkısı görülmeye başlandı. Bakın bugün %3.72 bir artış söz konusu. Fakat altın, gümüş ve Bitcoin için şu anda olumlu görünen bu senaryoları işte bozabilecek etkenler de hala piyasada önümüzde duruyor. Yani altın o çanak formasyonuyla direkt yükselmek yerine bir kupa formasyonu da yapabilir. Onları da görelim. Öncelikle Fed'in piyasaya yüklü miktarda verdiği bu likidite azalmaya başladı arkadaşlar. Tabii o şok döneminde Mart, Nisan, Mayıs'ta piyasaya çok yüksek oranda likidite verildi. Yani nakit verildi. Şimdi onun bir miktarı çekilmeye başlandı. Bu grafikte gördüğünüz gibi bakın eksiye düştü. Hatta son yıllarda görülmemiş bir biçimde eksiye düştü. Aynı zamanda ekonomiden, Amerikan ekonomisinden özellikle kötü haberler gelmeye devam ediyor. Amerikalılar 100 milyon dolarlık kredilerin ödemelerini yapamadılar. Önceki bölümlerimizden biliyorsunuz işsizlik başvuruları hala artmaya devam ediyor. Beklentilerin çok üzerinde bir şekilde. Ev kredileri, yani ev kredilerinin ödenmelerindeki gecikmeler 2011 yılından bu yana en yüksek seviyeye ulaştı. Yani toplam ev kredilerinin %8'ine geldi. Bu Mayıs ayının verisiydi. Yani krizin en kötü olduğu zamanlardan bir tanesi. Fakat Haziran'da da bu durum değişmedi. Amerikalıların %30'u Haziran'da da ev kredisi ödemelerini kaçırıyorlar. Bu arada Bir endişe verici durum da CVD-19'un bütün dünyada yayılmasıyla alakalı devam ediyor arkadaşlar. Dünya Sağlık Örgütü bu çekimi yaptığımız gün, yani 22 Haziran'da dünyada en yüksek bir günlük vaka artışını kaydetti ve toplam vaka sayısı 5 milyona yaklaştı. Yani biz daha ikinci dalgadan falan bahsediyoruz ama birinci dalgayı halledebilmiş değiliz. Hala dünyada çok yüksek şekilde vakalarda artış var. Özellikle Amerika kıtasında, yani hem Kuzey Amerika'da, Amerika Birleşik Devletleri ve Meksika'da hem de Güney Amerika'da, Brezilya ve diğer ülkelerde çok ciddi artışlar var. Amerika'da biliyorsunuz bu protestolar döneminde yeni bir dalga yaşanabileceğini söylemiştik ve bakın görüyorsunuz protestolar döneminde Amerika'daki günlük vaka sayıları çok ciddi şekilde tekrar tırmanışa geçti. Yani Amerika daha birinciyi halledememişken yeni bir CVD-19 baskısıyla karşılaşacak muhtemelen. Çünkü Amerika'da Başkan Trump ve taraftarları bu konuda bilimi tamamen bir kenara bırakmış durumdalar. Maske takanlara bile düşmanca tavır takındıklarına dair haberler geliyor. Trump ekonomiyi kurtarmak adına ülkeyi gereğinden erken bir şekilde tekrar açmaya başladı. Ortada bir kaos ortamı var. Her eyalet farklı telden çalıyor. Ve Başkan Trump hem borsayı yukarı götürmek hem de seçimi kazanabilmek için kampanyasına başladı. Ve büyük kapalı mekanlarda çok kalabalık toplantılar icra ediyor. Şu tablo ortadayken. İşte bunlar bize hala düşündürüyor arkadaşlar. Mart ayındaki gibi yeni bir satış dalgası olur mu? İşte bu mavi borsa, kırmızı bitcoin, gri gümüş, şu sarı da altın. İşte bu dalganın olmayacağını hakikaten düşünsek benim için tabii daha iyi. Altın, gümüş, bitcoin yatırımı olan, portföyünün çoğunluğu orada olan bir yatırımcı olarak benim için daha iyi. Ben 2020 krizine giderken de o zaman beni takip eden izleyicilerimiz hatırlayacak. O zaman da ben söylüyordum, yani 2020 yılında kriz olacağını tahmin ediyoruz. Ben o zaman da krizin olmamasını istediğimi söylüyordum. Yani tahmin ayrı bir şey, gerçekleri görmek ayrı bir şey. Benim işime gelecek olan durum ayrı bir şey. Merkez bankaları zaten o zaman da para basmaya başlamışlardı. Keşke kriz hiç olmasaydı, onlar para basmaya devam etselerdi. Zaten başka şansları da yok. Şu andaki durum da öyle. Zaten merkez bankaları deli gibi para basıyorlar. Bu durumda altın, gümüş ve bitcoin zaten yükselecek. Keşke yeni bir satış dalgası olmasa da bunlar kesintisiz bir şekilde yükselmeye devam etse. Ama yeni bir satış dalgası olursa da portföyümde dolar varlığı da biriktirdim. Hatta son dönemde o %7 düşüşten sonra bir miktar da arttırdım dolar varlığını. Oradan yeniden altın, gümüş ve bitcoin düşük fiyatlardan alma fırsatı da yakalayabilirim.
Arkadaşlar, henüz abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olun, YouTube kanalıma. Burada çok ayrıntılı ve hiçbir yerde bulamayacağınız haberler ve yorumlar içeren dünya ekonomisi hakkında ve teknolojik gelişmeler hakkında videoları bulacaksınız. Abone olduğunuz halde bildirimleri açmadıysanız da videolar size ulaşmaz. Lütfen şuradan bildirimleri de açın arkadaşlar.